Özellikle Akşener. Şimdi bakın Bayraklı Belediye Başkanı, size okudum değil mi? Şimdi kendisi bunu benim bildiğim İYİ Partili yetkililere de söylediği için ifade etmek istiyorum. Şimdi buradan özellikle İYİ Partililere seslenmek istiyorum. Başta Sayın Akşener olmak üzere. Bakın, herkes dikkatle takip ediyor mu? İznini aldığım için okuyabiliyorum. İzmir'den Bayraklı'dan bir belediye başkanı. Sayın Küçükkaya, yaşadığımız bu süreçte her sabah sizleri izliyoruz. Sizin kamuoyundaki etkiniz, güvenilirliğiniz ve gücünüze ve sevginize inandığım için çok düşündükten sonra bu mesajı sizinle paylaşmak istedim. Benden önce de benim isimlerini bildiğim İYİ Parti'nin çok önemli isimleriyle bunları paylaşmış kendisi. Belediye başkanı olarak görev yaptığım Bayraklı'da kendi semtimde yaşadığım, elinde evraklar var bana da gönderdi. Kendi semtimde yaşadığım ama istişarelerim sonucunda İzmir'in tamamında ve büyük ihtimalle Türkiye genelinde de gördüğüm bir manzara. Bunu sizinle paylaşmak istiyorum. Kamuoyunu bilgilendirme gücü nedeniyle size gönderdim ki kamuoyu bilsin. Herhangi bir sandıkta, tekrar ediyorum bak çok önemli. Herhangi bir sandıkta İYİ Parti'ye oy veren elli yurttaşımızın yaklaşık yarısının, pek çok yerde elli yurttaşımızın en az otuzunun Sayın Erdoğan'a oy verdiğini ekibimle birlikte tespit ettik. Bakın Millet İttifakı'nda İYİ Partililer İYİ Parti'ye veriyor ama yaklaşık olarak yarısı, elinde bir sürü evraklar var, Erdoğan'a oy veriyor. Bir kısmı da Sinan Oğan'a oy vermiş. Bu durumu ittifak ortağımız İYİ Parti temsilcilerine de ilettim. Aradım, uzun uzun konuştuk. Kimlerle konuştuğunu da ifade etti. İnancım şudur ki İzmir'deki bu durumun Türkiye'de de genel bir yansıması olabilir. İYİ Parti Genel Başkanımız Sayın Meral Akşener ve örgütünün istemleri dışında gelişen bu olaylar hakkında doğru bilgilendirilmesi gerektiğini düşünüyorum. Onların hassas, hassasiyetlerinin devreye girmesi gerekir. Bu kadar kritik bir seçimde ittifak ortağımızdan da Cumhurbaşkanı adayımıza oy çıkması en tabii beklentimizdir. Sevgi ve saygılarımla diyor Bayraklı Belediye Başkanı Serdar Sandal. Bence Sayın Meral Akşener'in bunu du- duyması, düşünmesi, değerlendirmesi, yetkilileriyle işte İzmir'deki ne bileyim Musavat Dervişoğlu konuşması lazım ve gür bir şekilde çıkması lazım. Eğer Kılıçdaroğlu'nun seçilmesini istiyorsa özellikle kendi tabanına mesaj vermesi gerekir ablanın. Yani abla tabiriyle Sayın Meral Akşener'in, İYİ Parti liderinin efendim.